Dün gece dönme dolabı tersten gördü Cem.
Ay. Beynimin içinde büyük göç var ama Tarkan konuşmuyor. Uf, hiç hoş değil. Ulan hiç yalandan başlamayın şimdi geçerim canınıza ha. Sizin yüzünüzden geldi oğlum başıma ne geldiyse. Oo kardeşlerim benim, hoş geldiniz.
Ya kardeşim kaç kere söyledim size. İçki hamallık. Hem baş ağrısı yapıyor hem dünyanın parası. Boşa masraf.
Kardeşim senin bu küçük esnaf kafanı hiçbir içki ya da kalori düzeltmez ha.
Aa, hiç iyi değilim ben. Ben dün neler yapmışım oğlum öyle. Olacak iş değil.
Kardeşim ilk önce Serpil Çakmaklı gözlüklerinle Karya'nın canlı yayınına bağlanıp Aşk-ı Memnu Aynalı Tahir arası bir duygu yaşattın hepimize. Daha sonra kendin canlı yayın açıp Müslüm Baba'ya bağladın. Ha bir de en sonunda oğlum Sinem'le görüntülü konuşacağız deyip kapattın. Bütün özet bu.
Ne anlatıyorsun oğlum sen? Uf. Ulan hayra bir şey yapsam engel olursunuz da. Dün neredeydiniz be vicdansız kertenkeleler? Ulan ben sokakta öyle bir adam görsem gider yardım ederim be. Allah bassın siz ne biçim insansınız ya. Üf, hiç iyi değilim ben. Ay bırak abi bırak yok. Ne güzel takılıyordum ben kendi kendime ya ulan. Of.
Ne ağladın birader, kafa açtın resmen ya, zırıl zırıl. Ölmüş de ruhu saygıdan gömmemişler sanki. Hadi oğlum sen git ötede takıl kendi kendine ya hadi.
Şş, parça parça hatırlıyorum. Ben doğru biz bugün Sinem'le görüntülü falan konuşacağız değil mi? Aynen. Ha, aynen. Bak onu şimdi hatırlıyorum. O zaman durun. Aynen. Ben oğlum durun siz. Ben size sonra göstereceğim. Şerefsiz aç köpekler sizi. Siz durun, siz bekleyin.
Birader ben çok kötüyüm ya. Şu halime bak. Ben aynada kendime baktığımda yüzümü kırıştırıyorum. Bu kız bana niye baksın oğlum? Nasıl olacak şimdi bu iş?
Nerede lan o sempatik animasyoncu bu arada? En son aklımızı aldı, bilinçaltımızı duvardan duvara vurdu böyle Sezar kostümüyle ya. Nerede oğlum o?
Teddy, açtım ben.
Açmasa mıydın şimdi ama? Merhaba arkadaşlar.
Namaste Teddy, namaste, enerjiniz bol olsun.
Kardeşim nefes al, nefes ver. Nefes al, nefes ver.
Ya aşk insana neler yaptırıyor görüyor musunuz? Adam bir günde gamer'dan modaya döndü. Ya arkadaşlar Allah aşkına kapatın şunu, ağlanacak halimize gülüyoruz. Bak kapat.
Arkadaşlar ben biraz meşgul gibiyim sanki. Sonra mı arasam sizi?
Sen çok konuşma. Nefes al, nefes ver. Nefesin kesilir bebeğim, Teddy'ciğim.
Bebeğim nefesin kesilmesin, devam.
Kardeşim sen hocanı dinle, hocanı.
Nefes ver. Oh arkadaşlar bu kadar aydınlanma bana yeter.
Kardeşim olacak iş değil, ben kapatıyorum hemen telefonu.
Yemin ediyorum içim kalktı bak, hakikaten hiç iyi değilim. Ben bir saat falan duşa gireceğim, orada hüngür şakır ağlayacağım abi. Hadi. Hadi görüşürüz.
Hadi namaste.
İş yerinden Burak hayvanı da izlemiş benim yayını. Hem Karya'yı hem benim yayını. Kovacak oğlum adam beni neredeyse. Ama kahve markası beni görüp yükselmiş mi ne yapmış, yeni bir brief yazmış. Sert gecenin kurtarıcısı diye yani.
Oo tamam ya, resmileşti artık. Önün açık birader. Aslında adam olsan özel oyun kitabını çıkartırdım sana ama Serhat Hoca çıkartsın oğlum sana, Serhat Hoca.
Lan şuursuz. Kovuluyordum diyorum oğlum az daha. Neyini anlamıyorsun bunun? Hala kendine kredi çıkarmaya çalışıyorsun. Yatacak yerin yok senin be. Hadi bakalım.
Şimdi tanışma, konuşmadan etkileme, İlk karşılaşma, hızlı etkileme taktikleri, konuşarak etkileme yok.
Evet.
Biraz daha ileridesin sen.
Belki de fizik profesörü olacak adamsın sen.
Ne diyorsun oğlum ya?
Bir şey yok kardeşim. Hadi yapalım, devam edelim.
Kılçıksız ayrılma taktikleri yok. Çok gittik. Ha, randevu teklif etme.
Süper.
Şimdi avın hakkında bilgi topla ve durum analizi yap. Şimdi ne biliyoruz? Hem avımız hakkında hem durum hakkında.
Abi sarışın öncelikle. Yani niye sarışın da dediği böyle esmer değil. Yani kumral diyelim. Mavi gözlü. Yeşil mi yoksa? Renkli gözlü. Yaşı da benim yaşlarımdan. Ama olmayabilir. Yani yaşıyla alakalı hiçbir fikrim yok. Abi dil bilgisine önem veriyor. Bu kesin mesela.
Kardeşim dilin bilgisine herkes önem veriyor da sen nerede kullanacağını bilmiyorsun. Neyse konumuz o değil. Ya mal gibi böyle profil fotoğrafını büyütüp büyütüp sadece ona baktın değil mi? Bu kız nerede takılır, ne yemekten hoşlanır, kıyafet ne giyer, nerelerde takılır, ya arkadaşları kimdir? Hiç bunlar yok değil mi?
Arkadaşlarını biliyoruz.
Ya bir şey söyleyeceğim, arkadaşları demişken onun Melisa diye bir arkadaşı var ya, kız bana feci düştü oğlum. Neyse. Önce senin işini çözelim ya, sevaptır. Dur önce senin işini çözeceğiz.
Senin sevap anlayışın bu mu birader gerçekten?
Ne diyorsun oğlum sen? Gene içine içine konuşuyorsun ya.
Bir şey yok. Allah aşkına şu işin bak. Az zamanımız kaldı moruk.
Tamam. Şimdi bak, bilgi güçtür sevgili kardeşim.
Evet.
Yani bir kadın hakkında ne kadar bilgi bilirsen ve kadın ne kadar kendisi hakkında bilgi bilindiğini fark ederse o kadar tanınmış hisseder. Ne kadar tanınmış hissederse o kadar güvenir. Bir kadın sana ne kadar güvenirse ona istediğin her şeyi o kadar yaptırabilirsin. Şimdi güvenini kazanmak için önce hakkında bilgi toplayacağız. Tamam mı? Bilgiyi toplarken de bu ilk karşılaşmada yapmamız gereken şey ilk imajı güzel vermek. Şık bir kostüm giy. Ama böyle aşırı abartılı olmasın. Böyle tişörtlerin arasına ştrak diye böyle bir bez parçasını çıkartıp sırtına geçirmiyorsun.
Oğlum biraz yavaş lan, dur not falan alayım. Aktın gidiyorsun yine Özgür.
Ben sana sayfaları atarım. Sen şimdi bana odaklan, bana odaklan.
Tamam peki, okey.
Senin kıyafetine böyle güzel şeyler söylerse de ya sanki günlük hayatını hep böyle geçiriyormuşsun gibi davranıyorsun. Ayrıca sakın fiziksel iltifatta bulunmuyorsun.
Tamam.
En önemli şey karaktere iltifat etmek. Zekisin, komiksin. Böyle şeylerle akıyoruz. Tamam mı? Ayrıca randevu teklif ederken böyle çocuk gibi benimle çıkar mısın filan da demiyorsun. Böyle sanki kendiliğinden gelişmiş gibi davranıyorsun. Yani böyle dışarıda buluşmayı teklif ediyorsun ama etmemiş gibi yapıyorsun. Tamam mı?
Zaten kahve şeyi üzerine konuşacağız.
Aferin sana be. Kaptın be çekirge. Helal olsun lan sana. Yürü be oğlum. Git onları al be oğlum. İşte bu be oğlum be.
Bu Burak Bey evli miydi?
Abi en azından içim dışım bir ya. Ne olduğum belli. Bazıları gibi sinsi değilim. Buket Hanım. Neyse arıyorum, açın abi hızlı hadi.
Buket! Ne bu hal? Abi Fantazi kısmına mı geçtiniz?
O ne lan?
Ne yaptınız ya?
Duygu?
Serhat, sen de mi asker oldun? Serhat sen de mi asker oldun? Görebilir miyiz? Evet abi. Ne zaman teslim oluyorsunuz? Biz uğurlamaya gelmek isteriz. Bir asker alayı.
Dur dur zoomlayacağım şimdi şunun tipini sizin için.
Kaçmam lazım. Aşkım öldürüyorlar beni.
Ya saklansana ama oraya. Bak kaç defa söyledim saklanmıyorsun.
Ya,
Kabak gibi ortadasın, vuruyor adamlar.
Beni.
Dikkat et, saklan.
Kızlar ben sizi arayayım mı sonra anlatayım mı?
Ha, ararsın ararsın.
Ara, ara.
Ha.
Ara. Anlat mutlaka Buket. Anlat bak çok merak ettim.
Aa, geliyorlar geliyorlar. Kaç kaç kaç.
Gamer oldu gamer. 10 numara gamer oldu arkadaşınız.
Çok iyisin.
Ya Teddy beni koru. Teddy.
Koru onu, koru onu.
Ya.
Ben şoktayım. Bayağı şok. Şok.
Kendin ol bebeğim. Sen kendin olarak çok güzelsin.
Abi ama ben kendim olunca trolleyesim geliyor yani. Hareketi yapasım geliyor. Enseye şaplak göte parmak durumuna geliyorum. Meme uçlarını sıkasım geliyor karşımdakinin. Evet, meme uçlarını böyle böyle. Yani ben üç abiyle büyüdüm. Benim soyadım Alemcigiloğlu. Ben kendim olamam. Olamam. Olamam.
Canım, bu keklik kesin sana 9.30'da mesaj atacak. Sen o mesaja hemen lütfen cevap verme. Ne yapabilirsin? Süreyi tanımlamak amacıyla kesinlikle kendi etrafında bir 10 tur atabilirsin. Bu yaklaşık sana 5 dakika kazandırır. Daha sonrasında eğer çocuk hala görüşmek için yanıp tutuşuyor, efendim kudurmuş durumdaysa kabul etmeyeceksin. Evet, kabul etmeyeceksin ama bir yandan tatlışlıklara devam edeceksin. Böyle efendim saçla oynamalar olsun işte gibi salak salak pozlar olsun, bunlara devam et. Bunlar sonucunda %98.5 oranıyla çocuk avcunun içinde olacaktır. En kötü %98. Dene gör.